Start verildi ve Misak-ı Milli koşusu başladı değerli izleyenler. yedi numaralı Aryaliva liderliği almaya çalışıyor ilk metrelerde. Hemen dışına Mahsun Kral ve Kayasel gelirken dıştan da Megastar önlere yüklenen isim. yedi numaralı Aryaliva az farklı önde. En dıştan beş numaralı Megastar yüklendi. Aryaliva'ya yaklaştı. Megastar geldi bu kez liderliği aldı. Aryaliva iç kulvarda ikincilikte. Hemen dışlarında Kayasel var. Kayasel'in dışında mücadeleye Güvendik katılmaya çalışıyor. Daha sonra Mahsun Kral Oğuz Boylu iç kulvarda, dışarıda Asrın Pehlivanı var. Bu kez iki numaralı Güvendik geliyor. Megastar'a yaklaşıyor. Bir boy kadar beş numaralı Megastar son sekiz yüz önde geçiyor. iki numaralı Güvendik ikincilikte, iki boy geride yedi numaralı Aryaliva. Onun dışında üç numaralı Kayasel var. Bir boy geride dört numaralı Mahsun Kral. Daha sonra bir numaralı Asrın Pehlivanı ve iç kulvarında altı numaralı Oğuz Boylu sırasıyla son altı yüze doğru gidiyor safkanlar. beş numaralı Megastar az farklı önde. iki numaralı Güvendik ikincilikte. iki boy geride yedi numaralı Aryaliva. Daha sonra Mahsun Kral, dışında Kayasel, iki boy geride Oğuz Boylu, dışında Asrın Pehlivanı var. Atlar düzlüğe çıkıyor. Güvendik geliyor. Megastar'a baskı uyguluyor. Megastar son dört yüze doğru gelirken az farklı önde. Pistin ortasında yedi numaralı Aryaliva, iç kulvarda Mahsun Kral'ın, daha geride Oğuz Boylu'nun, en dıştan Asrın Pehlivanı ve yanından Kayasel'in de çabaları var. yedi numaralı Aryaliva yükleniyor. Megastar'a yaklaşıyor. yedi numaralı Aryaliva öne geçiyor. Daha geride Oğuz Boylu'nun, en dıştan bir numaralı Asrın Pehlivan'ın da çabaları var. Oğuz Boylu yükleniyor. Megastar ve Aryaliva'yı yakalarken en dıştan bir numaralı Asrın Pehlivanı da yükleniyor. altı numaralı Oğuz Boylu öne geçiyor. Daha geride Asrın Pehlivanı var. İçeride Megastar var fakat altı numaralı Oğuz Boylu birinciliğe yakın, üç boy kadar önde. Oğuz Boylu Halis Karataş'la kazanıyor Misak-ı Milli koşusunu. beş numaralı Megastar ikinci, bir numaralı Asrın Pehlivanı üçüncü oldu. yedi numaralı Aryaliva ve dört numaralı Mahsun Kral beşincilik için potaladılar. Misak-ı Milli koşusunu Oğuz Boylu Halis Karataş'la kazandı.